İşte futbol yeniden başlıyor sevgili izleyiciler. HT Spor ekranlarında Beşiktaş ilk resmi karşılaşmasına Avrupa Ligi'nde ikinci eleme turu ilk maçına böyle çıkıyor. Beşiktaş Shakhtar Donetsk karşılaşması ve iki takım da oyun alanına böyle geliyorlar. Ve günün anlamı bir hatıra fotoğrafı. Başarılar Beşiktaş'ım. Karşılaşma başlıyor. Pedro Henrique, Matvienko. Pedro Henrique. Şimdi Abraham'a geldi. Tammy Abraham, hemen yanında Rafa Silva var. Rafa Silva topu aldı. Rafa Silva ceza alanına giriyor. Rafa Silva vuruyor. Kaleci Reznik. Henüz 40 saniye geride kaldı. İlk tehlike Beşiktaş'tan. Şimdi Abraham. Tammy Abraham, şık pas. Demir Ege, ters kanatta Gedson bomboş. Gedson Fernandes, Jurasek'te hücuma çıktı. Atak yönü sol kanat. Gedson Fernandes ceza alanı içi. Tammy Abraham yetişemiyor. Henrique. Kevin. Demir Ege'den sekti. Santana Konopya bindirdi. Santana şut açısı arıyor. Santana vuruyor. Top ağlara gitti. Dakika 7. Santana topu ağlara gönderiyor. 7. dakikada geldi. Karşılaşmada Shakhtar'ın golü. İşte pozisyon. Alisson Santana. Orada Udokai'ye çarpıp Mert'i kontrpiyede bırakmış o top. Şanssızlık. Ceza alanı içindeki eşleşmelerde yetişmelere izin vermiyor. Kabakov, Orkun arka direğe doğru gidemedi orada. Orada bir çekme var diyor. Orada bir çekme var diyor çünkü orada Paulista yerde kaldı. İşte izleyelim. Paulista gidemiyor orada. Formanın ne kadar sündüğünü de görüyoruz sevgili izleyiciler.
Kale vuruşu kullanılsın dedi Bulgar hakem. Matvienko. Matvienko şimdi Sudakov. Sudakov kalabalık geliyor, etkili geliyor Shakhtar. Kevin ceza alanı içinde. Kevin dışarıya. İsabetli değil neyse ki. Shakhtar takımının hemen bütün oyuncuları çok kolay adam eksiltebiliyor. Ona doğru yaklaşmıştı. Hayır, git direkt kullanacağım dedi. Arka direğe doğru. Çift yumruk. Sudakov. Ceza alanı içi çok boş pozisyon. Vuruş. Orada çok rahat kaldı. İşte az önceki pozisyon. Ocheretko. Marlon. Henrique. Kevin ve Henrique hemen ters kanada doğru döndü. Orada Alisson Santana. Santana bu kez çizgiye doğru geçti rakibini. Arka direğe doğru. Kafa, ikinci gol. Eguinaldo o kadar rahat çıktı ve o kadar rahat vurdu ki işte farklı açılardan Alisson Santana böylece Avrupa Ligi'nde dördüncü asistini yapmış oldu. Eguinaldo da ilk golünü atmış oldu bu pozisyon sonrasında. Konoplya, Ocheretko çok rahat çıkıyor Shakhtar. Sudakov, Kevin, Kevin direğin dibinden top dışarı gidiyor. Orkun kullanacak köşe vuruşunu. Orkun Kökçü, kafa bir anda boşta kalan top ve penaltı. Penaltı noktasını gösteriyor. İşte izleyelim. Burada Udokai'nin vuruşu, Konoplia'nın elle oynaması sonrasında penaltı vuruşu kullanacağız. Tammy Abraham'la. İşaret geldi. Tammy Abraham geliyor ve topu ağlara gönderiyor.
Sevgili izleyiciler, Tammy Abraham Beşiktaş formasıyla ilk golünü atıyor. 40. dakika, fark 1'e indi. Penaltı vuruşundan Tammy Abraham'ın golüyle Beşiktaş skoru 2-1'e getiriyor. Bu gol sahada birçok şeyi, tribünlerde de birçok şeyi değiştirsin. Destek artacaktır hiç kuşkusuz. Şimdi skor 2-1. Valeri Bondar. Uzun top girişimi Svensson. Rashica. Tammy Abraham indirdiği yer Gedson Fernandes. Topu önüne aldı. Gedson gidiyor. Gedson Fernandes açıdan aldı ama Gedson, kaleci Riznik. Tammy Abraham top önünde kaldı. Şut mesafesi aradı. Şimdi Orkun. Tekrar kazanıyoruz. Orkun dışarıya. Beşiktaş tribünleri az önce görüntüdeydi. İşte Tammy Abraham indirdi. Gedson Fernandes. Topu burada biraz açtı. Vuruşu Riznik. Baskımız sonuç verdi. Şimdi Rafa Silva ceza alanı içinde. Rafa Riznik. Orkun kafa dışarıya. Bir köşe vuruşu daha. İşte pozisyon. Orkun penaltı noktasına doğru. Kafa vuruşu Uduokhai dışarıya. Paulista ve Uduokhai belki biraz birbirlerini bozdular. Pedro Henrique. Sudakov. Alisson, Santana ceza alanı içi ortaya doğru. Pedro Henrique neyse ki istediğini yapamadı. Arda Turan'a bir uyarı Bulgar hakemden. Teknik heyetten bir kişi daha sarı kart gördü. Rafa Silva. Jurasek, Jurasek. Jurasek bir bacak arası Jurasek. Kaleci Riznik. Tehlikeli orta.
Matvienko. Sudakov. Döndü ters kanada. Pedrinho. Alisson. Santana. Santana geçti Santana. Bomboş pozisyon. Top ağlara gidiyor. Kevin. İşte pozisyon. Udokay'dan seken top. Gol değişik açılardan tekrar tekrar görüntüye böyle geldi sevgili izleyiciler. Solskjaer görüntüde. Ve Arda Turan. Yok, João Mario. Gedson Fernandes. Gedson Fernandes sıyrıldı. Gedson Fernandes gidiyor. Gedson Fernandes gol pozisyonu. Gedson gidiyor ama yerde kaldı. Kartal Kayra. Gedson. Gedson Fernandes. Sol çizgi Jurasek. Jurasek vuruş kaleye doğru Semih'ten. Jurasek hareketlendi. 87. dakika. Joao Mario. Şimdi Rafa. Rafa geçemedi. Joao Mario. Mario. Şimdi Rafa Silva. Rafa! Top kaleciden döndü ve gol! Joao Mario! Joao Mario, bu gol çok şey olabilir sevgili izleyiciler. Karşılaşmada 87. dakikada Joao Mario ile farkı yeniden 1'e indiriyor Beşiktaş. Joao Mario. Riesling çeldi. İşte pozisyon içinde Rafa Silva. Riesling topu çeliyor. Joao Mario böyle tamamlıyor. Top ağlara böyle gidiyor. Bondar. Matvienko. Tobias tek top oynadı. Hareketlenen futbolcu Bondarenko bomboş geriye doğru çıkartıyor. Gol pozisyonu ve top ağlarımızda.
İşte gol. Bondarenko. Uduokhai, Rafa Silva araya girdi. Kevin topu yeniden aldı. Kalemize doğru geliyor. Vuruşu dışarıya. Ve 90 dakika bitti diyor Bulgar hakem. İlk karşılaşma UEFA Avrupa Ligi ikinci eleme turu ilk karşılaşması İstanbul'da Shakhtar Donetsk'e 4-2 mağlup oluyoruz.